Ertuğrul.
Bu benim meselem baba. Rahman! Al içeri.
Hemen beyim.
Nasıl giydin kardeşlerinin kanını Ertuğrul?
Nerede yiğitlerimiz? Canlarımız gitti be!
Aslanlarım nerede? Alplerimizi neden katlettin beyim?
Duydum ki haddini bilmezin biri hakkımızda türlü iftiralar atmış. Yetmemiş, yalancı şahitlerle, sahte delillerle yalanına yalan katmış. Sözlerini bilmeyerek dediyse günahı boynuna. Yok, bilerek iftira attıysa gün gelir, boynu elimde kalır. Neymiş? Putperest Moğol'a, Haçlı keferesine birlikte kılıç çaldığım alplerimi öldürmüşüm. Ne uğruna? Bir hiç uğruna. İftira, yiğidin etini sıkılaştırır. İmanını da güçlendirir. Yalnız buna inanan kardeşlerim yok mu? Beni asıl bu yaralar. Yaralar ki hem de ne yaralamak. Gerçek şu ki Allah azizdir ve intikam sahibidir. Bu iftiraya hala inananlar varsa kılıcımı alsın ve hemen boynumu kessin. Kılımı bile kıpırdatmam.
Buna inananlarla aynı toprağa basıp aynı havayı solumaktansa ölmem yeğdir. Kanım da onlara helaldir.